Esenlikler değerli Ön Türk Akademisi takipçilerimiz. Bu akşam yine çok değerli bir hanım konuğum var. Doktor Ayça Avcı. Hoş geldiniz Sayın Ayça Avcı.
Hoş bulduk.
Aslında Ayça Hanım bize daha önce iki kere Profesör Doktor Semih Güneri Hoca ile birlikte katılmıştı Birliktaylarımıza. Bu sefer kendisini tek olarak dinlemek istiyoruz. Konusu da Türklerde ayı kültü. Kısaca bir eğitiminden bahsetmek istiyorum başlamadan önce Ayça Hanım'ın. Lisans eğitimini kamu yönetimi bölümünde tamamladıktan sonra birinci yüksek lisans programını bilim felsefesi alanında tamamladı. İkinci yüksek lisans programını ise Proto-Historia ve Ön Asya Arkeolojisi alanında tamamladıktan sonra doktorasını da 9 Eylül Üniversitesi Arkeoloji bölümünde tamamladı. Tez konusu Lena Yenisey bölgesi Neolitik dönem kültürleriydi. Şimdi Ayça Hocam, tabii bu bozkurt falan çok anlattık. Kartal, geyik, biz bunları ama ayı kültünü inanın ne ben ne de eminim ki çoğu arkadaşım fazla bilmiyorlar. O yüzden bu akşam çok iyi oldu böyle bir konu seçmiş olmanız. Öncelikle söyleşi davetimizi kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum akademimiz adına.
Ben teşekkür ederim.
Sonra da sözü size bırakıyorum. Buyurun, şimdi sizi dinliyoruz.
<laughs> Teşekkürler. Aslında bu konu bizim için de bilinmeyen bir konuydu. Doktora tez çalışmasına gelene kadar benim de haberim yoktu ayı kültünden. Hani bölgede ayı sadece Slavlarla ilişkili olarak biliniyor. Hani Rusya'daki ayı motifi, ayı sembolü dolayısıyla. Güney Sibirya'daki Neolitik kültürlere çalışırken gözümüze çarpan ayı kültüyle ilgili uygulamalar, arkeolojik maddi kültür kalıntıları, günümüzde de orada yaşayan Türk halklarının uygulamalarıyla aynı. Yani çok büyük paralellikler gösteriyor. Bu da bizim dikkatimizi çekmişti. Çünkü biz Semih Güney'den de biliyorsunuz hocamızdan, yani hepimizin doktor hocası zaten. Menşe bölgesi olarak Güney Sibirya'yı öne sürdüğümüz için bu artık kuramdan da öteye geçmeye başladı. Bu ayı kültü de bize bu konuda bir kanıt sundu. Ama biz doktora çalışmamızı yaparken kendiliğinden ortaya çıktı. Şimdi kabaca ayı kültünden bahsedeyim ben. Daha sonra Türklerdeki ayı kültü nasıl, ne farklılıklar var ona değinelim.
Sibirya'nın tamamında, Rusya uzak doğusundan İskandinavya'ya kadar Kuzey Amerika topraklarındaki tüm yerli halklarında ayı kültü var aslında. Sadece Türklere has bir kült değil bu. Çeşitli araştırmacılar bunu ayı bayramı, ayı kutlamaları, ayı tapınımı diye başlıklar altında çalışmışlar ama hepsinin aslında anlattığı aynı şey. Ayı kültünün merkezinde bir ayının kurban edilmesi var. Sebebi ise bolluk, bereket istenciyle yapılıyor bu. 1900'lerin başlarında Sovyetler döneminde Boris Vasilyev bu konu üzerine bir doktora çalışması yapıyor. 1946'da yayınlanıyor. Ohotsk Denizi bölgesi halklarından Oroçen kabileleriyle ilgili Ayı Bayramı'nı çalışmış ve Ayı Bayramı'nı iki alt kategoriye ayırmış. Birisi Avrasya Amerika tarzı, daha arkaik. Ötekisi Ohotsk bölgesi tarzı. O arkaik olandan türediği tahmin edilen ayrı bir alt grup. Türklerin dahil olduğu kısım bu arkaik olana giriyor. İkisi arasındaki tek fark ise arkaik olanda ayı avlanarak öldürülüyor. Ohotsk bölgesi halkları ise ayıyı bir kafeste besleyip büyütüp ondan sonra kurban ediyorlar. Tek fark bu. Ayının önemi, kutsiyeti arasında hiçbir fark yok. Sadece bazı ritüeller avlanma şekli dolayısıyla farklılaşmış, o kadar. Şimdi Ayı Bayramı yayılım yerinin genişliği dolayısıyla tam olarak bölgenin neresinde ilk defa ortaya çıkmış, hangi halka aittir bu soruya verilebilecek bir cevap yok. Sadece çok arkaik, çok eski olduğunu biliyoruz. Ve tahminimiz Yenisey Havzası'nın doğusunda, yani Doğu Sibirya topraklarında, Rusya uzak doğusuna kadarki bölgede ortaya çıkmış olabileceği. Türklerde ise Ayı Bayramı ile ilgili ya da ayı kültüyle ilgili ilk verilere 18. yüzyılın başında rastlanıyor. Tomsk Valisi'ne sunulan bir rapor var. 1739-43 yılları arasını kapsıyor. Yukarı Ob bölgesi, Altay bölgesi Türkleriyle ilgili yazılmış bir rapor. Buradaki halkların ayıya taptıkları, ayıdan gençlik, sağlık ve dondan korunmayı diledikleri, ayıyla konuştukları ve ayının kendilerini anladığını iddia ettiklerini ve önemli bir not olarak da mesela bir kişinin yolda yürürken arkasından bir ayı gelirse, ayı tarafından takip edilirse, bir ayı karşısına çıkarsa onunla konuştuğu, önümden çekil ya da beni takip etme dediği, eğer hala takip ederse ben seni gücendirecek bir şey yapmadım diyerek tekrar söylemesi, gene de ısrar ederse ondan sonra vurup öldürmesi ayıyı. Yani onunla bir mücadeleye girmesi. Böyle bir not düşürmüş. Daha eskiye ait veriler var mı? Muhtemelen vardır. Türklerle ilgili olmayabilir ama Sibirya'daki Uralların batısına kadar gidiyor bu ayı kutlamaları, ayının avlanarak öldürülmesi. Bizim şu an Türklerle ilgili bildiğimiz en erken veri bu.
Daha sonrasında ayının anlamına bakalım Türklerdeki.
Evet, neyi sembolize ediyor?
Tabii ki diğer bütün Sibirya. Ayı her şeyden önce bir atayı sembolize ediyor. Kendi ataları, büyükanneleri, büyükbabaları. Çeşitli isimler verilmiş ayıya. Mesela Altaylar'da aba, baba anlamında, abagay, amca anlamında. Teleütlerde tayı, dayı anlamında. Ulubam, gene büyük baba, Ulujem, büyük anne, Yakutlar'da gene Ece, Tofalar'da İre. Hepsi büyük baba, büyük anne, amca, dayı, Şorlar abayı gene büyük baba, amca ve dayı anlamında kullanıyorlar. Hani bugün bizde böyle bir atasözü olarak geçen şey aslında kökleri buralara dayanıyor. Bunun dışında da ayıya akraba ismi dışında işte ulu kişi, yaşlı kişi, kara, karan, kahverengi olan ya da kürklü olan anlamında da kelimeler kullanılıyor. Ayı ismi Türkler arasında bir tabu. Bu konuda muhtemelen Sibirya'daki diğer topluluklarda da aynı şekilde bir tabu. O yüzden buna verilen isimler tamam bir ata olarak gördükleri için büyük baba, büyük anneyi kullanmışlar ama aynı zamanda işte yaşlı kişi ya da ulu kişi demelerinin sebebi de adını dile getirmek istemediklerinden. Mesela kara oğlan, koca oğlan kelimeleri de kullanılıyor. Ya, Güney Sibirya Türklerinde de burada kullanıldığı gibi kullanılıyor. Çünkü ayı adını telaffuz etmek istemiyorlar. Ancak önemli bir detay ki ayı adını kullanmaktan imtina etseler de ayı kelimesi varlığını sürdürmüş. Nasıl burada börü kurt olmuş, börüyü unutmuşuz. Orada ayıyı kimse unutmamış. Ayı hala ayı adıyla var ama kullanmıyorlar. Ayu ya da ayık diye geçiyor bölgede de. Kullanmaktan imtina ediyorlar. Ayıya duyulan saygı, tayganın efendisi, ormanın sahibi. Daha doğudaki halklarda gökyüzünün efendisi, gökyüzünün prensi olarak da geçiyor. Türklerdeki ayının anlamı bu. Ayının sembolize ettiği şey bu.
Evet.
Ayı ilk defa ne zaman burada kurban edilmeye başlandı bunu bilmiyoruz ama elimizdeki veriler çok çok geriye gittiğini gösteriyor. Paleo-Sibiryalı halklarda ayı kurbanı muhakkak var. Paleo-Sibiryalı halklar bütün Sibiryalı halklar demek değil. Mesela Evenkiler, Tunguzlar sayılmıyor. Türkler de aslında sayılmıyor. Ama işte Ketler, Yukagirler, sanırım Samoyedlerin hepsi. Bunlar yerli, yani Paleo-Sibiryalı halklar kabul ediliyorlar. Ve ayı uygulamalarında da, ayı geleneklerinde de arkaik döneme ait izler taşıyorlar. Türklerde de bu izlere rastladık biz. Tabii bunları sadece buna dayanarak Türkleri Paleo-Sibiryalı <laughs> yapamıyoruz. Başka veriler de var elimizde ama ayı bizim çok büyük bir destekçimiz oldu. Çünkü sürpriz olarak çıktı bir de karşımıza. Biz bunu çalışmıyorduk.
Ayı kültündeki uygulamalara bakalım Türklerde. Öncelikle ayının adını anmak yasak olduğu gibi tabii bundan çok korkuyorlar, imtina ediyorlar. Ormana giderken siz ayı avına giderken ki Kasım-Aralık aylarında ayı kış uykusunda ininde uyurken yapılıyor bu.
Hı hı.
Ormana başka bir iş için gidiyormuşsunuz gibi çeşitli yalanlarla gidiliyor ve ormanda ava doğru giderken siz karşınıza çıkan hayvanları da öldürüyorsunuz. Çünkü gidip sizin geldiğinizi ayıya haber vereceklerine inanıyorlar.
Hı hı.
Ayının kulaklarının çok iyi duyduğu, ayı hakkında konuşulursa ayının bunu anlayacağına inanıyorlar. Ormanda ayıyı buldukları zaman inini, ona ininde meydan okumaları gerekiyor. Yani ininde uyurken bir ayıyı öldüremezsiniz.
Hı hı.
Dışarıya, hani dışarıya gel, biz buraya geldik, seninle savaşmaya geldik gibi sözlerle sanırım Yakutlardan alıntılanmış bu. Ayı dışarıya çağrılıyor.
Hı hı.
Çıkmazsa artık duman gibi çeşitli şeylerle ayı dışarıya çıkartılmaya çabalanıyor. Mutlaka çıkartılıyor zaten çünkü bu çok büyük ve törensel bir eylem. Buradan muhtemelen eli boş dönmenin de bazı manaları vardır büyük ihtimalle.
Fakat kalleşlik yapmıyorlar hocam.
Ayı dışarı çağrıldığı zaman da
Uyurken vurmuyorlar. Saygı.
Şimdi onu söyleyecektim.
Evet.
Ayıya arkadan da saldıramazsınız. Yani çevreleyip de öldüremezsiniz.
Evet.
Gene yüz yüze kalıp yani elin ki buradaki ayıların hepsi kahverengi ayılar.
İri cüsse. Evet.
Yani kutup ayıları en büyüğüyse bu bir küçüğü onun.
Bir boy küçük.
Yani 2 metrenin üstünde hayvanlar.
Evet.
Onunla yüz yüze kalarak mücadele etmeniz ve öldürmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ayıyı öldürdükten sonra bazı gene kurallar var kesin uyulması gereken. Mesela bazı topluluklar ayıdan özür dilerken bu yaptıklarından ötürü, bazıları başka birinin onu öldürdüğünü söylüyor, iftira atıyorlar yani.
<chuckles>
Mesela Yakutlar da seni bir Evenki öldürdü falan diyebiliyorlarmış. Çünkü ayı yeniden dirilecek bu bütün seremoniler tamamlandığında. Dirildiğinde gidip bir Evenki'yi yesin, bir Yakut'u yemesin diye böyle düşünceler var.
Hı hı.
Çünkü burada bu inançlarının temelinde reenkarnasyon inancı tıpkı bir insanmış gibi, bir insan reenkarne olacakmış gibi ayının tekrardan dirileceğine inanç var. O detaylara geleceğiz şimdi.
Evet.
Ayı avlandıktan sonra olduğu yerde çeşitli gene törenler var. Derisi yüzülüyor, ağzı, burnu, gözleri, kulakları kesiliyor, cinsel organı kesiliyor. Bunların hepsinin bir töreni, ritüeli var.
Hı hı.
Ve o bölgede, yani öldürüldüğü yerde yenmesi gereken bazı
Hocam cinsiyeti fark ediyor mu? Cinsiyeti?
Yani şimdi cinsel organ dediğimizde ayının os penisleri var, kemikleri.
Kadın erkek ayı diye.
Bu kemiklerin kullanıldığını biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi birazdan Neolitik dönem gömmelerine geldiğimizde de zaten o kemikler amulet gibi boyunda çıkıyor erken Neolitik dönem gömmelerinde.
Hı hı. Hı hı.
Zaten fallik ritüeller ayı kültünde muhakkak var.
Hı hı.
Türklerde de var. Yani bu konuyu biraz çalışanların hemen bir çağrışım yapmıştır kafalarında.
Hı hı.
Bu Doğu halklarında da var. Sahalin yani Ohotsk bölgesi halklarında da var aynı kült. Mutlaka bir fallik kült bulunuyor ayı bayramında.
Hı hı.
Dolayısıyla bu cinsel organ kesimi erkek ayılarda olma ihtimali var. Yani dişi ayılarda da varsa bile bu Cinsel organ bölgesindeki kürkü de mesela silahlarda falan kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Yani detaylar o kadar fazla ki burada anlatmak mümkün değil, yani saatler sürer.
Evet.
Ama araştırıldıkça çok fazla veri var.
Evet.
Daha sonra ayının karaciğeri, yağı ve kanı, bu üçü veya bunlardan bir tanesi avlandığı bölgedeki avcılar tarafından hemen orada çiğ olarak tüketiliyor. Bir kısmı muhakkak yeniyor.
Hı hı.
Ve ayı etleri Türk kabilelerinin, Sibirya'daki Türk kabilelerinin hepsinde tüketiliyor. Buna Duhaları da ekliyorum bu arada, biraz güneyde kalsalar da.
Hı hı.
Sadece bazı yenmeyen bölgeleri var yahut kadınlara fazla yani yedirilmek istenmeyen, kadınları korumak adına bazı bölge, mesela karaciğerini kadınlara vermeyebiliyorlar ya da baş bölgesini yedirmeyebiliyorlar.
Hı hı.
Kadınları korumak maksadıyla.
Hı hı.
Daha sonra bu ayı burada ritüeller tamamlandığında köye getiriliyor. Köye gelirken de mesela Evenkiler karga sesi çıkartıyorlar köye yaklaşırken. Türklerde ise tofalarda gene kuş sesleri çıkardıklarını yazmış Tuvalı bir araştırmacı 2013'te. Çünkü ayının yani ne av öncesinde ne av sırasında ne avdan sonra adından bahsedilmiyor asla. Adını anmıyoruz, avdan dönüyoruz da demiyoruz.
Korkudan mı diyelim, saygıdan mı diyelim? Korkuyla karışık bir saygı.
Hem korkudan hem saygıdan.
Evet.
Yani ayı kesinlikle bir tanrısallığa sahip değil ama üstün bir insan gibi görülüyor.
Ata ruhunun ayı bedenine girdiğine belki.
Dönüldüğünde artık bu ayının eti Belki de işin o kısmı çünkü çok ilginç. Yani onu o kadar sıkı sıkıya inanıyorlar ki akrabası olduklarına ve bu konuyla ilgili çeşitli mitolojileri de var.
Evet. Hı hı.
İnsan akrabasını öldürüp kurban eder mi?
Evet. O yüzden de.
Yani burada bir tuhaflık var, biraz daha araştırılması gereken bir şey var. Yani semantik olarak incelenmesi gereken bir şey var ama işin oralarına daha gelemedik tabii.
Hı hı.
Köye getirilen ayı toplu olarak tüketiliyor. Mutlaka bu ayının vücudu büyük ihtimalle haşlanıyor ama kızartıldığına dair veriler de var elde.
Hı hı.
Tüketiliyor. Hı. Ayının yenen ve yenmeyen kısımlar arasında farklılık var ama ayı her türlü bütün Sibirya Türklerinde tüketiliyor.
Hı hı.
Özel,
Çiğnenmiyor dediniz hocam demin. Çiğnemeden mi yutuyorlar?
Hah.
Küçük küçük.
1970'te denk gelinen bir Evenki töreninde ayının çiğnenmeden sadece bir kesim. Çünkü zaten ayı tamam büyük bir hayvan ama belki 60-70 kişi yiyor bunu. Doymalık bir tören değil bu. O ayı toplu halde tüketilecek.
Değil. Hı hı.
Sonra onun cenaze merasimi yapılacak bir insanmış gibi. Çünkü buradan biz bereket inancına sahibiz. Muhtemelen onu tükettiğiniz o bir lokmadan bir menfaat arıyorsunuz yani.
Evet.
Örneğin Dukalarda şifa amaçlı bir kalp rahatsızlığı olan birisi mesela ayının kalbini yiyor. İşte böbrek rahatsızlığı olan böbreğini yiyor.
Hı hı.
Bir parça yiyebilirsiniz zaten.
Hı hı.
Ayının cesedine de çok saygılı davranılıyor. Ayı tüketildikten sonra kemikleri kırılmıyor. Kemikleri bütün halde gene bir insana yapılan uygulama her neyse aynı şekilde gömülüyor, defnediliyor bir yere.
Hı.
Kesinlikle yırtıcılardan, köpeklerden falan sakınılıyor. Hiç zarar görmüyor. Yani bir insana nasıl davranılıyorsa ayıya da aynı şekilde davranılıyor. Ama kafatasına değil. Kafatası bedeninden ayrılıyor. İşte orada gene mühim bazı unsurlar ortaya çıkıyor. Mesela Sagaylar, Kaçinler, Kargalar bu ayı kafatasını ağaçlara asıyorlar. Tofalar, tubalar, soyotlar, telengitler ise gömüyorlar. Ama saklı gizli bir yere gömüyorlar. Örneğin tubalar gömdükleri yerin üzerine bir kütük koyuyorlar. Baharda kütüğün altında yat, güzün ininde yat diye bir dua ediyorlar başında. Kafatasının gömüldüğü yerin üzerine asla basılmıyor. O yüzden çoğunlukla zaten asmayı tercih ediyorlar. Hatta sagaylar çok yükseğe asmıyorlar. Yol kenarında bir ağaca asıyorlar. Geçerken ondan dilek diledikleri ya da ondan şans diledikleri oluyor ava giderken. Ayı kemiklerinden.
Harika. Evet.
Tofalarda da var böyle uygulamalar.
Hı hı.
Ayı Türklerde aynı zamanda eşeğin de sahibi. Buna da daha sonra değineceğiz ama burada bizim için kafatasıyla ilgili uygulamalarda önemli olan şey şorlardaki uygulamalar ve Sagaylardaki. Şorlar kafatasını yakıyorlar ve bütün dişlerini söküyorlar ayının. Yani hiçbir yerine zarar vermemelerine rağmen dişlerini kırıyorlar. Muhtemelen ondan korktukları için. Kobilerse bir direk üzerine asıp kül olan bir bölgede ufak bir direk dikiyorlar. Üzerine ayı kafasını asıyorlar ama asarken gözlerinin avcıya bakmamasını sağlıyorlar. Muhtemelen daha çok yere doğru baktırıyorlar ayının suratını. Bu arada tabii kafatasının etleri tüketilmiş oluyor.
Hı hı.
Yani ayının postu falan üstünde olmuyor. Sadece kuru kafatası var.
Evet.
Ve törensel bir şekilde bu arada ayının beyni de çıkartılıyor. Onun da özel gelenekleri var. Oraya giremiyorum şu an çok uzun olduğu için.
Hı hı.
Şimdi bu şorlarda, Sagaylarda gördüğümüz, Kobiler'de gördüğümüz gelenekleri biz erken Neolitik dönem kültürlerini çalışırken Baykal Gölü'nün en güney kısmında bulunan bir mezar kompleksi var, yani nekropol var. Şamanka 2 adı.
Hı hı.
Erken Neolitik dönemde 3 tane çok büyük kompleks var. Bir tanesi bu. 97 adet erken Neolitik dönem gömmesi var. Bunlardan 35 tanesinin üzerinden ayı kafatası kalıntıları çıkıyor.
Tarihlendirmeleri de aynı dönem olarak aynı döneme aitler. Buradaki uygulamalara baktığımızda ayı kafataslarının hepsinin dişlerinin söküldüğünü görüyoruz. Söküldüğü gibi şorlar nasıl kırıp atıyorlarsa, kafatasını muhafaza ederken dişleri muhafaza etmiyorlarsa bu dişler de mezarların aralarına atılmış vaziyette çıkıyor. Kafatasları mezarların üzerinde duruyor ve yanık izleri var kafataslarında. Yani hem karbonlaşmış bölgeden ele geçmelerine rağmen kimisine yokken kimisine yanık izleri var, bir ateş uygulaması olmuş kafataslarına. Bunun yanında bir diğer büyük gömme kompleksi olan Fofonovski'den ele geçen bir ayı kafatası gömmesi bize hem tubaları hem sagayları anımsatıyor. Çünkü sagaylar da ayının dişlerini sökmezken ağzına taş tıkıyorlar. Bu ayı kafası da bu şekilde ele geçiyor. Ağzına taş tıkılmış şekilde. Şimdi Türklerde görülen ayı pençesi ve ayı postuyla ilgili de kültler var. Ayı pençesinin adı abatös. Bu hem üzerinize taşıyabiliyorsunuz abatösü hem çoğunlukla bebek beşiklerinde de görülmüş.
Hı hı.
Bu bir tılsım ve çok kıymetli bir tılsım. Bu tılsıma ait yani hem ayı parmaklarını görüyoruz, diğer erken Neolitik ve hatta erken Tunç'a kadarki gömme komplekslerinde, bütün çalıştığımız bölgede Güney Sibirya'da, hem de ayı postuna ait figürinler buluyoruz.
Hı hı.
Ayı postu Yakutlar tarafından kapıların eşiklerine asılıyor ve bu posta sunular da yapılıyor. Yani bir totemmişçesine sunular yapılıyor, yemiş sunusu yapılıyor. Ve eşiğin sahibi olarak da işte ayı Yakutlarda görülüyor.
Hı hı.
Muhtemelen diğerlerinde de var bu. Yani evin de koruyucusu olarak görülüyor. Bu bağlantılar üzerinden biz Türklerin Paleo-Sibiryalı halklarla ilişkili olabileceği kanaatine vardık. Daha önce Tofalar üzerine de Rasittin yanlış hatırlamıyorsam Tuvalı bir araştırmacı. O da 2013 yılında böyle bir şey yazmış. Tufaların sayısı çok az olduğu için popülasyonları 2010 yılında 600 küsür kişilerdi. Şu an kaç kişi kaldılar bilmiyoruz. O tarihlerdeki veriler üzerinden gitmiş. Çok silinmiş vaziyette kaldığını ama arkaik özellikleri gösterdiğini söylüyor ki Tofaların yani araştıranlar görecektir. Çok yaşam şekilleri arkaik dönemi çok yansıtır. Yurtları, yurtlarının yapısı. Yani genel hatlarıyla Türklerdeki ayı kültü bu kadar. Bunun daha arkaik örnekleri Sahalin bölgesinde var. Amur Havzası'nda var.
Hı hı.
Paleolitik döneme kadar gidiyor.
Hı hı.
Bir de Güney Sibirya'da Paleolitik döneme kadar gidiyor. Bir tane ayı figürünümüz var bizim Altay bölgesinde. Yani ayı ile ilgili iki tane en erken örnek veren bölgemiz var. Birisi Sahalin bölgesi yani Ohotsk bölgesi, diğeri de Güney Sibirya.
Evet.
Dolayısıyla bizim ayı ile ilgili söyleyebileceğimiz şey bu kült evet her yerde var Sibirya'da ama Türklerde gördüğümüz bayağı eski bir örneği. Hem bugüne kadar gelebilmiş olduğu.
Ama evet, devlet olarak Rusların simgesi değil mi hocam?
Ha, onu nasıl geldiğini anlatayım.
Dinleyicilerimizin de aklına bu soru gelecektir.
1924'te
O yüzden onlara şey yapayım. Onların adına sormuş olayım size.
Doğru, doğru. Ben bunu hem teze de yazmayı unutmuşum.
Evet.
Teze de yazmayı unutmuşum, göz ardı etmişim. 1924'te Lenin öldükten sonra 1930'da Stalin bu etnografik çalışmaları biraz yasaklıyor, rafa kaldırıyor bu çalışmaları, askıya alıyor diyelim. Ama daha sonrasında Sibirya halklarına da biraz bu ideolojik yaklaşıma nüfuz etmesi gerektiğinden Bogoraz var, ünlü bir etnograf Rus.
Hı hı.
Onun çalışmalarına biraz başvuruyor ve onlar mesela Bogoraz da Şorlar hakkında bahsetmişti. Bunlar Paleo-Sibiryalı halkla çok benzerler. Hani Türkler Paleo-Sibiryalı değilse bunlar Türk olmamalıdır falan diye bazı çıkarımları var adamın. Onun çalışmalarından bu ayı kültü tabii ki dikkat çekiyor ve ayı sembolü yerine Lenin'i koymaya çabalıyorlar. Çeşitli şarkılarla yeniden türetilmiş mitolojilerle hani ayının yerine Lenin'i koymuş ama tabii tutmuyor bu. 1966'da Buryatya'da, ki Buryatya Baykal Gölü'nün hemen öbür tarafıdır. Yani Güney Sibirya'nın güney komşusudur. Güney Sibirya'nın çalıştığımız bölgede de Buryatlar yaşarlar bu arada. Buryatya'nın başkenti Ulan-Ude'de bir Bilimler Akademisi'nin hatta konferans adını okuyayım size. İnsanların yaşam ve bilinçlerindeki geçmişin kalıntılarının üstesinden gelme halklar arasında yeni ritüeller, gelenekler ve görenekler sunulan bildirilerden bir tanesi de bu ayı bayramını önlemek. Yani bu ayı bayramını ortadan kaldırmakla ilgili. Çeşitli gerekçeler sunmuş, hem çevresel faktör, ayılar çok fazla öldürülüyor falan diye. Bir de bu milliyetçi izolasyona sebep olur diye bazı yaklaşımları var. Tabii ki daha çok ideolojiyi korumak adına ve bölgedeki milliyetçi geleneklerin önüne geçilmesini çabalıyorlar. Çünkü araştırmacı da çoğu zaman örneklerini bu yayının, konferanstaki yayının sahibi Yukarı Ob bölgesinden, yani Altay bölgesinden vermiş.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ayıları kurbanı edilmesini engellemeye çabalamışlar. Ancak böyle bir şey olmamış. Yani üstesinden gelinememiş. 70'lere kadar hala uygulandığını biliyoruz. Muhtemelen bugünlerde bile bazı halklar bunu uyguluyorlardır. 1968'den sonra yavaş yavaş Rusya ben bu ayı sembolünü kendime alayım olarak yani almaya çalışmış. Çünkü eğer siz onu kendinize yaklaştıramıyorsanız, onların sahip olduğu değerli bir sembolü kendinize üzerinize alırsanız onlar size kendiliğinden yaklaşacaktır. Maksat bu. Mesela donanmalarıyla ilgili yıl dönümünü yanlış hatırlamıyorsam 23 Şubat'a koymuşlar. 23 Şubat, Şubat ortasından başlayan bir aylık süreye Türkler ayı ayı diyor. Yani bunun bile bilinçli yapıldığı söylenmiş.
Hı
Bu konuda bir Boris Çiçlo diye birisinin bir araştırması olmuş. Tabii biraz ideolojik bir çalışma ama gene önemli veriler ortaya çıkmış. Yani dikkat ederseniz görebiliyorsunuz bunları.
hı.
Yani Slav halklarında geçmişe dair hele ki arkeolojik veriler üzerinden hiçbir şeye ulaşamazsınız ayı kültüyle alakalı. Ancak Slav halklarının yaşadığı yerlere kadar, hatta Orta Avrupa'ya kadar ayı kültünün yayıldığını söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde. Bunu şimdi burada uzun uzun anlatamıyorum ama Tagar ve İskit kültürleri üzerinden, hatta Sarmatlarda, mesela Sarmatlardaki kurt sembolizmi aslında ayı. Çünkü form olarak biraz stilize olmuş bir ayı o aslında. Ve bu işte Aryan ayısı olarak bununla ilgili çeşitli yayınlar yapılmış ama mümkün değil tabii ki yani böyle bir şey. Mesela 2007 yılında ya da 2010 yılında hatırlamıyorum. Gene Irkutsk bölgesinde de Slavların arkaik ayı kültünü canlandırmak üzerine bazı çalışmalar yapılmış ama bunlar tabii ki biraz zorlama çalışmalar. Ayı kültünün menşei tek bir halka da atfedilemeyeceği gibi, hani Slavlar bize de var belki diyebilirler ama o zaman Sibirya'nın yerlisi olduklarına dair de bir veri lazım bize.
Hı hı. Evet.
Böyle bir veri yok. Ha, şu karşısına çıkabilir çalışanların bu konuyu YouTube'dan falan bakacak olurlarsa hani Ketler karşılarına çıkacaktır. Ket halkıyla Sagaylar ve Şorlar önem bakımından birbirlerinden hiç farklı değillerdir Güney Sibirya için. Paleo-Sibiryalılık konusunda ise Ketler diğer Paleo-Sibiryalılardan hiçbir farkları yoktur Ketlerin. Ama Ketlerin şöyle bir durumu var. Avrupa'da yapılan bazı çalışmalarken tarihçiler anlayacaktır, bunlar çok iyi niyetli çalışmalar değil. Kendilerini Güney Sibirya'ya bağlamak isteyen bazı kişiler halklarının o bölgedeki bakiyesi olarak Ketleri görüyorlar.
Hı hı.
Bu sebepten de Ketleri biraz daha ön plana çıkartıyorlar. Sadece Güney Sibirya'da diyorum, yani konunun detayları biraz daha farklı tabii ama ölü gömme gelenekleri ve
Hocam son bir soru sorabilir miyim?
Ha, tabii.
İskitlerde rastlıyor muyuz ayı kültüne?
Tabii ki, tabii ki. İşte o abatös artık orada bir tunçtan bir şey, amulet haline geliyor. Ayının pençesi şeklinde ve tabii kemer tokaları var, çeşitli kurganlardan çıkan ayı kulplu taslar, kaseler çok fazla var.
Hı hı.
Hani İskit'te ayının olmaması mümkün değil. Hatta Artemis kültü içerisindeki ayının da %100 bir şekilde doğudan geldiğini biliyoruz. Sibirya etkisi olduğunu biliyoruz. Bunu anlamak mümkün değil. Zaten kronolojik olarak baktığınızda batıya gittikçe sizin arkeolojik malzemeniz daha geç dönemlere kayıyor.
Hı hı.
Doğuya geldikçe siz Paleolitik döneme, mesela Fransa'daki şu meşhur mağara kalıntılarından bahsedilir ancak Kültü yansıtan elinizde somut hiçbir şey yoktur ve üniktir. Hani devamını yansıtan hiçbir şey yoktur. Yani ta Fransa'daki kültü tutup Güney Sibirya'ya bağlayamazsınız. Aradaki boşluğu neyle dolduracaksınız? Ama tabii ki bugün Slavların içerisinde ayı kültünü yansıtan işte mesela koca ayıyla Maşa, ayı tarafından kaçırılan kız hikayesi masalından Slavlara girmiştir, Ruslara girmiştir. Çünkü bir sürü o diğer bütün halklarda aynı masal vardır. Ayının insana, insanın ayıya dönüşümü yahut ayıyla evlenen kız motifi Sibirya'daki halkların çoğunda var. Hatta tahminim hepsinde var. Bu arada Kuzey Amerika yerlerinde de var. Belirttim mi hatırlamıyorum ama aynı gelenek görenek hiç değişmeden o da var.
Belirtmiştiniz. Evet.
Orada da var.
Son sözlerinizi alalım Ayça Hocam.
Şimdilik bu kadar.
Süremiz doldu.
Ayı konusu daha çok üzerine çalışılacak bir konu. Muhtemelen daha da bayağı, ben şu an son yapacağımız yayınlarda da herhalde eklemek durumunda kalacağız bazı şeyleri. Çalıştıkça sonu gelmiyor bunun.
Bu konuda büyük makaleniz de vardı değil mi?
Ama bilinirse tabii iyi olur.
Bir makaleniz de vardı ayı konusu.
Bir tane makale var ama tabii onlar şu an ilk olduğu için çok yeterli değil ama tabii bakılabilir. En azından arkeolojik, tabii arkeolojik veriler bakımından bakılabilir.
Genişletebilirsiniz. Evet.
Burada anlatmam mümkün değil onu çok uzun olduğu için ama ben açıkçası onun yerine tezin okunmasını tavsiye ederim.
Evet hocam.
Nasıl açık kaynak, Ulusal Tez Merkezi'nde var.
Tamam.
Açıklayıcı olacaktır yani. <chuckles>
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bu kısa ama çok bilgilendirici oldu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar bekliyoruz inşallah Ayça Hocam.
İnşallah.
Esenlikler diliyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun hocam.